Devlet Bahçeli'nin Nazlı Çelik ile yaptığı bir röportajda iki bin iki öncesi yapılan toplantıda masayı ben dağıttım. Çünkü Türkiye'yi uçuruma götüreceklerdi demişti.
Başbakanlık konutunda bir toplantı düzenlendi.
Siz de o toplantıda bulundunuz.
O toplantıda bulunuyorum ben de. Bu dört Temmuz iki bin iki tarihidir. Orada bir cümle benim dikkatimi çekti. Hemen Kemal Derviş Bey atıldı. Yeni bir senaryoya ihtiyaç var dedi. Hemen not olarak dedim ki Hüsamettin Bey, toplantının dağılmasına vesile olunuz.
Masa dediğimiz yer o dönem iktidara dışarıdan verdiği destek ile ekonomik buhranın içine giren ve çıkış için Amerika'dan Kemal Dervişleri getirip ülkenin bütün ekonomisi teslim edildikten sonra Devlet Bahçeli'nin de destek vereceği beklenirken Sayın Bahçeli bir anda masayı deviriyor. O günün şartlarında ülkücüler şaşırmış bir vaziyette Milliyetçi Hareket Partisi binasının önünde toplanıyor. Devlet Bahçeli şunu diyor: ben görevimi yaptım. Türkiye'yi uçurumdan döndürdüm. Bedelini de istifa ederek öderim diyor. Ancak bütün ülkücüler topyekün Devlet Bahçeli'nin asla ve asla gitmesine izin vermiyor. Çünkü başarısız bir hükümet ve ona dışarıdan destek verenler bir seçime gidildiğinde eksi puan ile seçime girecek. Ama Devlet Bahçeli konu beka ve vatan olduğunda her tür tehlikeyi göze alarak kurulan kumpası bir anda yıkıyor. O günü araştırdığımızda masaya otururken hiç kimse Devlet Bahçeli'den böyle bir çıkış beklemiyor. Parantez içerisinde şunu aklınızda tutun. Devlet Bahçeli aldığı maaşları bile milli yetişen çocukları okutmaya harcayan, parayla bugüne kadar hiç işi olmamış, tam bir sır kişilik. Biz fazla detayına inmek istemiyoruz. Derin devletin yani heyetin bununla nasıl mücadele edeceğini hiç kimse bilmiyordu. Korkunç ve büyük bir plan bizim tahminimize göre altmış veya yetmiş yıl öncesinden planlanmış. Bu daha da eski olabilir, bilmiyoruz. Ama bazı görev verilmişler, hayatları pahasına görevlerini yerine getirmekle mükellef olduklarını gördük. Bunlardan biri de Sayın Devlet Bahçeli'ydi. Şimdi bunu neden anlattın diyeceksiniz. Videoyu dikkatle dinlerseniz ne anlattığımızı da anlayacaksınız. Tekrar bir parantez açalım. Öyle bir anlatacağımız olay serisi var ki duyduklarınızda kulaklarınıza bile inanamayacaksınız. Hem de hepsi belgeli. Şu anda ekibimiz üstünde çalışıyor. Seçime yakın bir dönemde sizlere söz verdik. Anlatmaya başladığımızda Alparslan Türkeş'ten tutun, gelmiş bütün liderler içinde bu ülkenin kurtulması için canını feda edenleri, bu ülkeyi yakmak için de elinden ne geliyorsa yapanları bir bir kendiniz göreceksiniz. Biz sadece belgelerle ortaya koyacağız. O zaman seçime giderken bunun normal bir seçim olmadığını herkes anlayacak. Daha doğrusu bir hesap seçimi.